Bir sunuyu yazdırmadan önce kağıda uyması için slaytlarınızın boyutunu ve yönlendirmesini ayarlayabilirsiniz. Varsayılan ayar olarak slaytlar bir ekran slayt gösterisi için boyutlandırılmış, yatay olarak yönlendirilmiş ve birden başlayarak numaralandırılmıştır. Bu ayarları değiştirmek isterseniz tasarım sekmesinin sayfa yapısı grubunda sayfa yapısı düğmesi tıklanır. Sonra slaytın boyutunu, başlangıç numarasını ve yönlendirmenin yanı sıra diğer ayarları da yapabilirsiniz. Slide ayarları yapıldıktan sonra sununun yazdırıldığında nasıl görüneceğini görmek isterseniz ön izlemesini yapmanız gerekir. Ön izlemeyi yapmak için Ofis düğmesi tıklandıktan sonra Yazdır seçeneği ve baskı ön izleme tıklanır. Renkli bir sunuyu tek renkli bir yazıcıda yazdıracaksanız metnin arka plan üzerinde okunaklı olduğunu doğrulamak için yalnızca siyah beyaz ya da gri tonlamalı seçenekleri seçilmelidir. Yazdırmaya hazır olunduğunda ise Ofis düğmesinden Yazdır seçeneği işaretlenir ve Tamam'a basılır. Sadece belli slaytlar yazdırılacaksa slide seçeneği işaretlenir ve aktif olan kutuya slide numarası ya da slide aralığı girilir. Sunu dinleyici notları şeklinde yazdırılacak ise yazdırılacak bölümü tıklandıktan sonra dinleyici notları tıklanır. Aktif olan dinleyici notları bölümünde bir sayfada kaç slide gösterilmesi isteniyorsa o rakam seçilir ve tamama tıklanır. Böylece sununun yazdırma işlemleri tamamlanmış olur. Mehmet Altuğ.